Merhaba arkadaşlar, ben Melda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün altmış yedi bin abone olduk ve her geçen gün hızla büyüyoruz. Aramıza katılan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu da, yani daha videonun konusu ne olduğunu söylemedim ama başlıktan umarım anlamışsınızdır. Bugün abime kışkırtma yapacağım. Abim az önce birazdan video çekeceğim diye bana bilgi verdi. Yani odama gelme, beni rahatsız etme dedi. Ne videosu çekeceği konusunda bir fikrim yok. Soru cevap gibisinden bir şeyler diyordu ama bilmiyorum. Abimin sağı solu, be, sağı, sağı solu belli olmaz. Şimdi abim video çektiği sırada abimin odasına gireceğiz ve abimi kışkırtmaya başlayacağım. Bu fikir nereden geldi? Zaten çoğu kişi abini kışkırt veya abine şaka yap diyordu. Ben de şaka biraz şaka yani inandıramam gibi geliyor. En son abime yaptığım şaka hırsız şakasıydı sanırım ama ondan sonra inanmaz pek benim şakalarıma. Her neyse, video çekerken abimin odasına gireceğiz. Umarım kışkırtabilirim. Yani kolay olmayacak ama olsundu. Hepinizi çok çok seviyorum. Eğer videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçelim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Siyah Giyen Genç ve bugün efsane bir video ile sizin karşınızdayım arkadaşlar. Normalde çok güzel bir video gelecekti. iki yüz elli bin abone olduk. Bunun videosu gelecekti ama gelemiyor.
He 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 he.
Ben de video çekeceğim dedim, ne yapıyorsun?
iki yüz elli bin olmuşmuş. He, yedim.
Ben de video çekeceğim dedim, ne yapıyorsun?
He he he.
Melda çıksana şuradan, mal mısın kızım, çık.
Ya, çıkmayacağım can.
Melda çıkar mısın? Allah Allah.
Çıkmayacağım. Beni zor.
Melda gıcık mısın? Çıksana.
Ya, canlı yayın yapıyorum ya.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Can... <laughs> Bana ne canlı yayın? Çık şuradan.
Ya abi ya, canlı yayında seni görmek istediler.
Melda video çekiyorum, farkında mısın? Nereye gitti o?
E ben de çıkayım, ne olacak? Gel.
Ses ol. Allah'ım baştan başta başmam lazım.
Pepere pepere evle evle.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Siyah Giyen Genç ve bugün Melda.
Ha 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 ha. Ha.
Melda harbiden döverim bak seni Melda.
Hı.
Melda çıkacaksın, otur şuraya, orada bekle o zaman hadi.
Hayır.
Melda.
Oturmayacağım.
Bak sinirlerimi bozuyor arkadaşlar, benim aşırı derece şu an sinirlerimi bozuyor.
Canlı yayındayım abi, ne yapabilirim?
Melda çık hadi.
Hayır, oturmayacağım.
Melda çıkar mısın?
Çıkmayacağım da.
Melda çık şuradan, git hadi.
Hayır. Bir şey söyleyeyim mi?
Hadi Melda.
Saçlarım bok gibi.
Tamam Melda hadi çık.
Hiç yakışmıyor.
Melda bak hafızası da olacak şimdi kameranı, çık şuradan.
E dolsun.
Sessiz ol.
Hayır.
Melda sessiz ol. Herkese merhaba arkadaşlar, ben siyah.
Ben siyah giyen.
Sinirim bozuldu. Melda ne yapıyorsun ya? Melda saatin kaç olduğunu farkında mısın Melda? Saat üç oldu Melda. Daha video çekeceğim.
E, olabilir.
Melda bunun montajı var. Döverim bak seni ha. Hem sen kola almaya gitmiyor muydun?
Yok.
Melda alırım bak telefonu, bir daha canlı yayın yaptırmam sana.
Allah Allah.
Melda niye çekiyorsun hem canlı yayında? Nereden yapıyorsun canlı yayını?
Kapattım canlı yayını. Telefon elimde duruyor.
Melda hadi çık Melda.
Hayır.
Melda çık şuradan hadi.
Abi çıkmayacağım ya. Ben de videoda olmak istiyorum diyorum. Her gün her gün hep şey yapıyorsun ama ya. Bir kere beni de al videona.
Melda hadi çık şunları yapayım da bitsin ya hadi ya. Melda bak az vaktim var zaten hadi. Hadi kızım.
Hayır.
Melda harbiden döverim bak seni. Anne!
Bebek gibi anneme seslen.
Anne alsana şu çocuğunu. Anne! Anne başlatma onu uyumasın, al şunu anne.
Tuna uyuyor, bağırma abi.
Abi şu videoyu on defa kapatıp açtım bak harbiden döveceğim seni Melda. Herkese merhaba arkadaşlar, ben siyah giyen.
Siyah yenge.
Melda bak harbiden döveceğim yeter. Melda bak dalga mı geçiyorsun kızım benimle? Sıfata bak ya. Bak koyarım bunları, ciddiyim koyarım videoya.
Hayır.
Rezil ederim seni.
Aa. Olmaz. Sakın.
Melda bak bunun intikamını alırım senden Melda. Ne yapıyorsun sen Melda? Kışkırtma yapıyorsun değil mi bana?
Yo.
Melda kışkırtma yapıyorsun sen bana.
Yo.
Melda sen bana vallahi kışkırtma yapıyorsun. Melda döveceğim seni.
Kamera. Kameraya el salla.
Melda hani Melda döveceğim seni Melda. Ver şu telefonumu.
Al.
Aa videodaymış. Melda seni döveceğim.
İyi.
Bir daha sana ben bok telefonumu veririm Melda.
Hı hı. Ve akşama telefonunu verdi, canlı yayına geçti.
Melda ne yaptın sen?
Dövecektin en son beni. Hadi.
Burada olmaz, videoyu kapattıktan sonra olur bu.
Hı hı.
Atmam ki o videoyu. Atmayacağım.
Ben yaparım onu.
Melda ben bugün bir video çekecektim bir de Melda.
E koymayı ver, bir gün atmayı ver. Bana sürekli aksatarak atıyor. Sen de aksat bu sefer, Allah Allah ya. Takipçilerimi kıramazdım. Çok kişi istedi. Yapacak bir şey yok.
Melda sen görürsün. Bana da diyorlardı Melda'ya kışkırtma yap diye de ben sana kışkırtma yapamıyorum. Kıyamıyordum ben sana.
Sen beni kışkırtamazsın.
Ben kıyamıyordum ama kıyacağım bu saatten sonra. Görürsün sen. Ben sen görürsün. Sen görürsün Melda.
Şu kamerayı azıcık çevir de şey, ben de gözükeyim.
Ne yapacağım? Vay gözükme. Bana ne lan benim kamera.
Allah Allah ya. Şöyle kaldır. Kalkmıyor.
Kalkmaz.
Evet.
O akıllı kamera. Sadece beni görür.
Ya kaldır şunu, sinir oldum.
Hayır. Bak ne kadar tatlı, ne kadar şey saçım o, o, egzantrik görünüyor. Hadi Melda videonun sonuna gel de ne yapıyorsan yap, montajını yap, ben gidiyorum kola alacağım.
Çek. Hı?
Ben gidiyorum kola alacağım.
Oha sen.
Evet.
İlk defa beni göndermedin.
Telefon şarjı yüzde iki kalmış lan.
Tamam takarım.
Valla o montajı yapmamak için gidiyorum sadece.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abimi kışkırtmayı başarabildim sanırım. Sinir olmuş gibi davranıyordu. Yani bence sinir oldu, döverim falan dedi. Videodan sonra neler olacak hiçbir fikrim yok. Ama abim beni dövmez. Ee, şimdi kola almaya gitti sanırım. Beni gönderecekti ama montaj yapmamak için gitti. Bu benim için çok iyi bir avantaj oldu. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ve hala daha sen kanalıma abone değilsen şu taraftaki abone ol butonuna tıklayıp aileme katılmayı sakın unutma. Hepinizi çok çok seviyorum. Videoyu umarım beğenmişsiniz. Beğenin yani. Ama beğenin işte. Her neyse, görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Yok, abimin bitişini yapamıyorum ben. Görüşürüz.